Bu sefer sizlerle insan vücuduna doğru bir yolculuğa çıkalım. Kansız insan olur mu? Olmaz. Kanımızdaki al yuvarlar yani kırmızı kan hücrelerini, onların içinde ise hemoglobin molekülünü ele alalım. Hemoglobin bir proteindir. Hemoglobin kanımızda oksijen taşır. Bu sayede solunum yapmamızı sağlar. Bu yüzden hemoglobinin yokluğu yaşamla bağdaşmaz. Öyle ki hemoglobin düzeyi normal birinde kandaki miktarı 5'te 1 oranında bile düşse anemi gelişir. Yani kansızlık belirtileri oluşur. Proteinler canlıların yapı taşıdır. Protein molekülleri amino asitler denilen daha küçük moleküllerin birleşiminden oluşur. İnsan vücudunda 20 farklı amino asit kullanılır. Hemoglobin proteininin zincirinde 574 adet amino asit bulunur. Yani 574 parçadan oluşur. Bunlardan sadece 6. sıradaki glutamat adlı parça değişip yerine valin adlı parça geldiğinde orak hücreli anemi adı verilen ağır bir hastalık meydana gelir. Yanlış duymadınız. Hemoglobin 574 parçadan oluşuyor ve bunlardan 573 parçası doğru olduğu halde bir tanesinin yanlış olması kırmızı kan hücresinin şeklini tamamen değiştirir. Kırmızı kan hücresi orak gibi bir görünüme dönüşür. Oraklaşma olunca kan hücreleri damarda parçalanır ve kılcal damarları tıkayarak ciddi belirtiler oluşturur. Bu hastalık doğuştan olan ve şiddetli kansızlıkla seyreden, kesin tedavisi olmayan bir hastalıktır. Buraya kadar anlaşılıyor mu? Şimdi derin bir nefes alın. Fen bilgisi bitti, matematik başlıyor. Arkanıza yaslanın. Bir hemoglobin molekülünü tesadüfen oluşturmaya çalışalım. Mutfağımızda 20 amino asit hazır olsun. 20 değişik parçadan bol bol hazır olsun. Olmaz ya, hadi olsun. Zincirde ilk pozisyona 20 parçadan doğru parçanın gelmesi ihtimali nedir? 1 bölü 20 değil mi? Peki ikinci parça? O ihtimalde 1 bölü 20. Aynı işlemi 574 parça için yaptığımızda elde edeceğimiz rakam 1 bölü 20 üzeri 574. Yani hemoglobinin tesadüfen oluşma ihtimali 20 üzeri 574'te bir ihtimal. Bu rakamı açık yazarsak olay anlaşılır. 20 sayısının yanına 574 tane sıfırı koyuyorsunuz. İşte o sayıdan bir ihtimal.
Matematik bilenler şimdi diyecek ki bu imkansız. Siz de öyle düşündünüz mü? Düşünmediniz mi? Ben sözelciyim. Bana sayısal anlatma mı diyorsunuz? O zaman sizler için de şöyle ifade edelim. Madem ki muntazam bir fiil failsiz olmaz, öyleyse manalı bir kitap katipsiz olmaz, sanatlı bir nakış da nakkaşsız olmaz. Eğer bir çocuğun sesinden bu hakikatleri dinlemek size iyi geliyorsa bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Onlara da iyi gelmesi ümidiyle.